Şimdiye kadar yollarından geçtiğiniz hangi sokak dikkatinizi çekti? Ya da o sokaklarda dikkatinizi çeken bir şeyler var mıydı? Aslında her sokağın kendinize özgü bir havası vardır. Kimileri kalabalık olmasıyla, kimileri de sanat etkinlikleriyle öne çıkar. Kalabalığıyla ünlenen İstiklal Caddesi gibi dünyanın farklı noktalarında popüler olan bu sokaklar her yıl milyonlarca turistin ilgisini çekerken bazılarını da ürkütmekte. Bu videoda sizler için dünyanın en ilginç ve caddelerini bir araya getirdik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Doğu St. Louis sokakları, Amerika. Amerika'nın en kötü şehri olarak kabul edilen Doğu St. Louis'in sokakları suç ve yoksullukla dolu. 2013 yılında kişi başına düşen cinayet oranı ulusal Amerika ortalamasının %18 üzerinde gerçekleşmiştir. 2015 yılında sadece 26, 616 nüfuslu 19 cinayet adam öldürme vakası, 42 tecavüz vakası, 146 soygun vakası, 682 ağırlaştırılmış saldırı vakası ve 12 kundaklama vakası rapor edilmiştir. 2016 yılında şehir ulusun en yüksek cinayet oranına sahipti. İlginç bir şekilde Doğu St. Louis daha tehlikeli bir şehir olmasına rağmen Amerika'daki en tehlikeli gerçek cadde ölümcül silah suçunun yüksek oranı nedeniyle Kuzey St. Louis'deki Ulusal Köprü Bulvarı'ydı. Dikiciler Sokağı, Çorum. Hitit medeniyetinin başkenti, leblebisi ile ünlü, dünyanın merkezi heykelinin bulunduğu Çorum'da 1,5 metre genişliğinde 30 metre uzunluğundaki Dikiciler Sokağı ilgi çekiyor. Burası dünyanın en dar sokaklarından biri. Eskiden 37 esnafın faaliyet gösterdiği sokakta günümüzde ise 5 dükkan hizmet veriyor. Uzunlukları 1,5 metre, genişlikleri de 2,5 metreyi bulan 37 dükkanın çoğu sohbet ve dinlenme yeri olarak kullanılıyor. Kenti ziyaret eden yerli yabancı turistlerin ilgisini çeken dar sokakta özellikle üniversite öğrencileriyle gelin ve damatlar fotoğraf çektiriyor. Kırmızı Fener Sokağı, Hollanda. Her ne kadar devlet idaresi Lahey'de olsa da Hollanda denildiği zaman akla hemen Amsterdam gelir ve Amsterdam denilince de bu popüler sokak dikkat çekiyor. Bu sokaklarda açık genel ev olarak lanse ediliyor. Birkaç cadde uzunluğunda olan sokakta kadınların vitrinlerde çıplak bir şekilde müşteri bekliyor. Hollanda'da fahişelik kurallara uygun hareket edip mesleğinize izin verilen bölgelerde icra edildiği sürece legal bir meslek olarak kabul ediliyor. Bu sokaklarda kadınlardan ziyade çalışan transseksüeller de var. Odalar yaklaşık 3,5 metrekare. Bazıları çift katlı. Sokaklar kamera ile izleniyor ve herhangi bir olayda odada bulunan butona basan kadınlar olayı polise haber vermiş oluyorlar.
Katya Sokağı, Venezuela. Venezuela'nın başkenti Caracas'ın batısında bulunan Katya Sokağı sadece ülkenin değil, dünyanın da en tehlikeli yerlerinden biri. Suç oranının oldukça yüksek olduğu bölgede dünyada cinayet oranının en yüksek olduğu yerlerin başında geliyor. Öyle ki Katya'da 2016'da günde ortalama 60 cinayet işlendi. Bu çevrede 84 bine yakın insan yaşıyor. Bu oranlar yüzünden nüfus yükselmek yerine her geçen gün azalıyor. Şafşafan Sokakları, Fas. Fas'ın kuzeyinde yer alan Şafşafan, tarihi dokusu, doğal güzellikleri ve olağanüstü mimarisiyle dünyanın her köşesinden gelen turistleri büyüleyen bir kasaba. Ancak bu kasabanın en belirgin ve ilgi çekici özelliği, mavinin her tonunu bulabileceğiniz ilginç mimarisi. Şefşaun tam anlamıyla mavi bir cennet. Sokaklarda yürürken adeta kendinizi bir şirin gibi hissedeceksiniz. Turizm için de önemli bir yer tutan bu yere her yıl binlerce turist geliyor. Mavi görünümüyle buraya Şirin Baba'nın mekanı diyenler bile var. Eğer Fas'a giderseniz kesinlikle Şafşavan sokaklarını ziyaret edin. Khao San Caddesi, Tayland. Bangkok'taki Mekke'si olan Khao San Road, Tayland'ın en popüler ve aynı zamanda hala en uygun fiyatlı caddelerinden birisi. Khao San Road bir nevi barlar sokağı. Onlarca bar, gece kulübü ve restoranın yer aldığı bu cadde ve çevresi çoğunlukla turistlere hitap eder. Gece hayatının zirve noktası olarak kabul edilen bu yerde pek çok eğlenceli aktivite bulunuyor. Baldwin Caddesi, Yeni Zelanda. Yeni Zelanda'da bulunan Baldwin Caddesi, dünyanın en dik caddelerinden biri. 350 metre uzunluğundaki cadde önce hafif bir eğimle başlıyor ve sonunda 19 derece eğime ulaşıyor. İlginç olan şey, yüzey o kadar dik ki yol asfalt yerine betonla kaplanmak zorunda kalmış. Aksi takdirde sıcak bir günde zift yoldan aşağı akmaya başlayabilirdi. Yaklaşık 350 metre uzunluğundaki cadde boyunca sıralanmış evler belli bir açıdan fotoğraflandığında sanki evler toprağa batıyormuş gibi görsel bir illüzyon oluşuyor. Instagram'da olay yaratan fotoğraflardaki evlerin neden yamuk göründüğünü anlamayan pek çok kişi burada fotoğraf çekmek için yarışa giriyor. Porto Alegre Sokağı, Brezilya. Brezilya'nın Porto Alegre şehri ağaçlarla döşeli sokağı ile meşhur. 100 adet tipuana ağacından oluşan Rua Gonçalo de Carvalho isimli sokaktaki ağaçlar 1930'da bölgede çalışan Alman işçiler tarafından dikilmişler. Tipuana ağacı binaların 7. katına kadar uzayabiliyor. 2005 yılında alışveriş merkezine yer açmak için ağaçların bir kısmının kesilmesi planlansa da yerel halkın büyük itirazlarından sonra sokak zarara uğramadan bugünlere kadar gelmeyi başarır.
South Beach, Miami, Amerika. Amerika'nın Florida eyaleti Miami şehrine bağlı olan bu yer dünyanın en popüler tatil beldelerinden biri olarak gösteriliyor. Deniz kıyısında pek çok kişi tatilin keyfini çıkarırken bazıları ise sahilin yakınlarında olan sokaklarda dolaşmayı tercih ediyor. Diğer sokaklarda gördüğünüz yürüyüş yollarında farklı olarak farklı kıyafetler giyen insanlarla dolu. Binlerce insanın yürüdüğü bu sokakta pek çok kişi bikini ile yürümeyi daha çok tercih ediyor. Deniz kıyısı olmasından dolayı bu sokağın farklı olmasındaki etkisi çok büyük. Sonuç olarak böyle ilginç görüntülerin çıkmasına neden oluyor. Her yıl kalabalık olan bu yer Amerika'nın en popüler turistik yerlerinin başında yer alıyor. Soaring Umbrellas Caddesi, Portekiz. Yükselen Şemsiye Caddesi çok sayıda dükkana, restorana ve kafeye ev sahipliği yapıyor. Sadece turistler arasında değil, aynı zamanda yerliler arasında da çok popüler bir yer. Bu şirin sokak yaya, renkli şemsiyeler ana bileşenidir. En renkli ve eşsiz öğeler sokağı süslemek için kullanılır. Bu dekorasyon cadde üzerinde sadece sıcak bir yaz gününde tahmin edilemeyecek kadar hoş bir gölge oluşturuyor. Lombard Caddesi, Amerika. Dünyanın en ünlü sokaklarından olan Lombard Street, San Francisco'da bulunmaktadır. Bu cadde resmen dünyadaki en çarpık yer olarak kabul edilir. Karmaşık bir zikzak şekli var. Binicilik araçlarına izin verilen caddenin alışılmadık şekli kazara olmaz. Sokak tepeden inerken yolcuların trafik güvenliğini arttırmak için 8 keskin dönüş yapmaya karar verilmiş. Zikzak cadde şık çiçek tarlaları ve çiçekli süslemelerle dekore edilmiştir. Sokağın her iki tarafında yürüyüş yolları, merdivenler ve yayalar için tezgahlar bulunur. Lombard Caddesi turistler arasında gözde mekanlardan biridir. Çünkü orada çok sayıda muhteşem resim çıkabiliyor. Prenses Grace Caddesi, Monaco. Monaco özellikle Mayıs aylarında Formula 1 yarışları sırasında zenginler ile dolar taşar. Deniz kenarındaki bu cadde 550 katlı bir yapının inşası hala devam etmektedir ve tamamlandığında civarın en yüksek binası olacaktır. Metrekare fiyatı 86 bin dolar olan bu caddede Andrea Bocelli, Roger Moore, Lewis Hamilton, Helena Christensen gibi isimler yaşamaktadır. Dünyanın en pahalı caddesi olan bu yerde zaten milyonerler ev almaya gücü yetebiliyor. Ayrıca bu caddede birçok ünlü moda markasını bulabilirsiniz. Yonge Caddesi, Kanada. Kanada'nın Toronto şehrinde yer alan Yonge Street, 1796'lı yıllara uzanan geçmişiyle dünyanın en uzun caddesi unvanını alarak Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırmıştır. 1896 kilometre uzunluğundaki cadde Ontario Gölü'nden başlar. Arabayla bile en az 40 dakika süren caddenin bir ucundan diğer ucuna yürüyerek ortalama 9 saatte ulaşmak mümkün. Şehrin en canlı ve hareketli olduğu Yonge aynı zamanda alışveriş, yemek ve eğlence merkezi olarak bilinir.